Süleyman Seyfi Öğün, İran seçimlerinin düşündürdükleri. Komşumuz İran'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ilk turu yapıldı. Neticenin hayli düşündürücü olduğunu baştan ifade etmeliyiz. Adaylardan hiçbiri %50 çıtasını aşamadı. Hal böyle olunca en çok oyu alan iki aday ikinci tura kaldı. Dikkat çekici olan yarışta en fazla oyu alan adayın Mesut Pezeşkiyan olmasıydı. Mesut Pezeşkiyan, İran'daki rejimin uygulamalarına eleştirel bir mesafeden bakan, reformcu olarak nitelendirilen bir şahıs olarak biliniyor. Adaylar arasında bu kanadı tek başına o temsil ediyor. Eski Sağlık Bakanı olarak tanınıyor. Dahası Pezeşkiyan, Azeri Türkü ve kökeniyle iftihar ettiğini, evinde Farsça değil, Türkçe konuştuğunu her fırsatta dile getirmekten imtina etmiyor. Pezeşkiyan muhafazakarları temsil eden diğer aday, Said Celili'den takriben 1 milyon daha fazla oy aldı. İlk turda üçüncü olan ve Celili gibi muhafazakarlığıyla bilinen Muhammed Bakır Kalibaf, taraftarlarına ikinci turda Celili'yi desteklemelerini telkin ederek devre dışı kaldı. Düz bir hesapla ikinci turda Kalibaf'a verilen 3,5 milyon oyun kahir ekseriyeti Celili'ye gidecek ve Celili seçimi kazanmış olacak. Ama her şey bu kadar basit değil. Başka ihtimaller de mevcut. Bu da katılım oranlarıyla alakalı görünüyor. İran'da seçime katılım oranı resmi açıklamalara bakılacak olursa %40'larda kaldı. İran halkının %60'ı, belki de fazlası seçimi boykot etti. İran çok büyük bir coğrafya. Diyelim ki bu %60 arasında %10'u sadece derin kırsalda yaşayan tecrit edilmiş bir kitledir. Kalan %50'nin bilinçli bir tepki neticesinde sandığa gitmediği ve rejime karşı duygu ve düşüncelere sahip olduğu aşikar. Lakin bunlar reformcu olarak nitelendirilen Pezeşkiyan'ı da benimsemiş değiller. Ama onun ilk turda sağlamış olduğu başarıyı bir fırsat olarak değerlendirip tamamen pragmatik bir saikle ikinci turda oy kullanıp Pezeşkiyan'ı desteklerse reformcu Pezeşkiyan'ın seçilmesi işten bile olmayacak. Eğer Pezeşkiyan seçilirse İran'da büyük bir değişim yaşanabileceğini öngörebilir miyiz? Evvela şu soruyu sormak gerekiyor. Ahmedinejad gibi rejime sadık birini veto eden İran mollaları nasıl oldu da reformcu Pezeşkiyan'a yeşil ışık yaktı? Dünya kamuoyuna İran'daki seçimin çoğulcu demokratik değerlerle ne kadar uyumlu olduğunu göstermek istemiş olabilirler. Başka bir saik ise seçime katılımı artırmak niyeti olabilir. Eğer adaylar tek mil muhafazakar olsaydı seçimin meşruluğu zayıflar diye düşünmüş olabilirler. Belki de bu sebeple göstermelik bir reformcu adayı da yarışa katmak istediler. Eğer bu doğruysa Pezeşkiyan'ın reformculuğuna gölge düşer.
Buradan Pezeşkiyan'ın reformculuğunun güdümlü ve taktik bir değeri olduğunu düşünmek yabana atılabilecek bir ihtimal olmaktan çıkar. Pezeşkiyan'ın reformculuğu samimi olsa bile İran'ın idare tarzı içinde ne kadar rol oynayabileceği ayrı bir tartışma konusudur. Ayetullahların, hele ki Ali Hamaney'in iradesi karşısında onlara mugayir siyaset üretmek mümkün olmadığını biliyoruz. Belki de sandığa gitmemiş olan %60'ın düşüncesi de buydu. Son ihtimalse İran'daki teokratik devlet aklının görece yumuşamaya karar vermiş olduğunu düşündürüyor. Belki de İran'da Pezeşkiyan gibi rejime bağlı, kontrol edilebilir, düşük yoğunluklu bir reformcuyla yola devam edip rejimin meşruiyetini tamir etmek ve dünyadan İran'a artan baskıları hafifletmek için alınmış bir devlet kararı vardır. Takip edip göreceğiz. İran için daha kesin olan bir şey var. Artık rejim çok ciddi bir meşruiyet meselesiyle boğuşuyor. Aslında başta devrimler olmak üzere radikal değişim iddialarının çarptığı trajik bir duvar bu. Modernist devrimcilik, ister Fransız devrimi, ister Sovyet ve Çin devrimi açısından bakalım, geleneksel dinsel kurumlara ve onu donatan zihniyete karşı amansız bir kültür savaşı başlatmıştı. Pol Pot tecrübesi tam da bunun en taşkın boyutlarını ifade eder. Bu devrimler yeni bir insan yaratmak iddiasında olan hareketlerdi. Fransız devrimi Homo liminosus, aydınlanmış insan, Sovyet devrimi ise Homo Sovieticus peşindeydi. Bunun yıkım ve yapım boyutları vardı. İlki mevcut kurum ve kadroların toptan tasfiyesine dayalı bir temizlik süreciydi. Diğeri ise eğitim üzerinden yoğun bir endoktrinasyondu. İlkini, yani yıkım işini hepsi yaptı. Diğerinde ise hiçbiri istediğini elde edemedi. Burada hayati olan sürecin sanayileşmeyle eşlenmiş olup olmamasıdır. Tek çıktı, geleneksel dinsel bağların aşındığı, içinde derin bir yabancılaşmayla beraber de olsa dünyevileşmeydi. Evet, özünde yüce ahlaki iddialar taşıyan Homo liminosus ve Homo Sovieticus hayata geçirilemedi. Ama bunun yerine ezik, hesapçı, fırsatçı ve egoist bireylerden oluşan dünyevileşmiş toplumlar türedi. Tüketim kapitalizminin kültürel tutunumunu da bu kitleler sağladı. Üretimdeki çileli dünyevileşmeyi, tüketimdeki şenlikli dünyevileşme takip etti. İran sanayileşememiş bir toplumdu. İran devrimi, modernist devrimlerden çok farklı olarak dini ve geleneksel kültür kodlarını devreye sokarak gerçekleşti. İran devrimcileri, modernist devrimlerin gelenek ve dinden kopuk olmasını onların başarısızlığının esas sebebi olarak gören bir yaklaşıma sahipti.
Devrime başarı kazandıracak, ona uzun vadede tutunum sağlayacak olan ana sütunların din ve gelenek olduğunu iddia ediyorlardı. Onlar da İran modernleşmesinin kazanımlarını yıktılar. Mıntıka temizliği sağlandı. Gelin görün ki ikinci safhada, yani Şii temelde bir Homo Islamicus'un başarılmasına dair tek mil kültürel yatırımların zaman içinde eridiği, boşluğa düştüğü ve yozlaştığı görüldü. İran toplumunun kahir ekseriyeti, tüketim gibi çok baştan çıkarıcı paternler üzerinden derin sekülerleşmesini devam ettiriyor. Demek ki mesele devrimin nelere esas aldığı değilmiş. Bunların tarihsel, inançsal karşılıklarının olup olmaması hiç değilmiş. Onca propaganda ve endoktrinasyon gayreti, altın nesiller yetiştirme teşebbüsleri nafileymiş. Değerlerin yaşatılmasıyla değerlerin propagandist, törensel kutsanması arasında hiç beklenmedik, üstelik ters orantılı ilişkiler varmış. Kutsanan kutsal her şekilde aşınıyormuş meğer. Demek ki değerlerin yaşatılması siyasal yatırımların dışında çok daha incelikli yolları bulmayı icap ettiriyormuş. Sık sık sormaktan kendimi alıkoyamıyorum. Ali Şeriati sağ olsaydı kim bilir neler yazardı? Süleyman Seyfi Öğün, Yeni Şafak. Gaffar Yakınca, Nvidia ve yapay zekaya dair büyük soru. Geçen hafta mikroçip üreticisi Nvidia birkaç günlüğüne de olsa dünyanın en değerli şirketi haline geldi. 31 yıllık şirketin New York borsasındaki değeri 3.3 trilyon doları geçti. Dünyanın en değerli ilk 10 şirketinin 7'si teknoloji şirketi. Tayvanlı yarı iletken üreticisi TSMC dışında hepsi Amerikalı olan bu şirketler Microsoft, Apple, Alphabet yani Google, Amazon, Meta yani Facebook ve Nvidia. Microsoft ve Apple'ın değerleri 3 trilyon dolar civarında, Nvidia ile başa baş gidiyor. Hatta son 4 günde Nvidia'yı geçtiler. Ancak Nvidia'nın farkı şirket değerinin son 2 yılda 7 kat artmış olması. Yani Nvidia geriden hızla gelip herkesi geçen oyuncu. Nedir bu Nvidia? Apple bilgisayarlar üreterek başladı, telefon üreterek öne geçti, şimdi de devasa bir yazılım ekosistemine sahip. Microsoft iş yazılımları ve profesyonel hizmetler üretiyor. Google Alphabet rakiplerini silip süpürerek arama motorunun lideri oldu. Meta sosyal medyanın, Amazonsa e-ticaretin devi. Peki Nvidia? Nvidia demek yapay zeka demek. En azından şimdilik. Nvidia yapay zeka sistemlerinin kullandığı süper çipleri üretiyor ve pazarın %72'sine sahip. Bu kadar değerli bir şirket haline gelmesi de OpenAI şirketinin ChatGPT'yi çıkarmasından sonra oluyor.
ChatGPT'nin piyasaya sürüldüğü Kasım 2022'den bugüne 1,5 yıl içinde Nvidia hisseleri tam 7 kat yükseliyor. Çünkü ChatGPT şirketlerin, kamu kuruluşlarının ve bireylerin yapay zeka kullanımında muazzam bir sıçrama yaratıyor. OpenAI, Microsoft ve Meta gibi büyük şirketler 100 binden fazla yapay zeka işlemcisini bir araya getirecek süper bilgisayarlar ve veri merkezleri kurmayı planlıyor. Her biri en az 3-4 milyar dolara mal olacak bu sistemlerden çok kısa bir sürede yüzlerce kurulacak. Geleneksel veri merkezlerinin yapay zeka kuluçkalarına dönüşeceği bu süreç için kısa vadede 1 trilyon dolardan fazla yatırım yapılacak. Yapay zeka bir balon mu? ChatGPT'den sonra bir tahmin olmaktan çıkıp açık bir öngörüye dönüşen bu rakamların bize anlattığı ilk şey, yapay zeka ekonomisinin gelip geçici bir balon olmadığı. Yapay zeka, Bitcoin, NFT veya Metaverse gibi kayıp giden bir kuyruklu yıldız olmayacak. 2000'lerin başındaki dot-com balonu gibi bir krize de yol açmayacak. Dot-com balonunu hatırlayın. İnternet devrimine öncülük ettiği söylenen şirketler bir anda yüz milyarlarca değere ulaşmış, balon patlayınca da eski değerlerinin bile gerisine düşmüşlerdi. O zaman temel sorun bu şirketlerin gelecekteki muhtemel karları üzerinden fiyatlanmış olmasıydı. Gelecekte getirmeleri beklenen karlar üzerinden aralarında Amazon ve Cisco'nun da olduğu yüzlerce internet şirketine yatırımcı akını olmuş, karşılıksız şişen balon 2002'de patlamıştı. İşte yukarıda saydığımız sebeplerden ötürü Nvidia vakası, yapay zeka alanında olayların böyle gelişmeyeceğini gösteriyor. Yapay zeka alanındaki büyük sıçrama sayesinde yıllık gelir artış hızı %300'e yaklaşan şirket güncel anlamda satış yapıyor, kar ediyor, piyasa tabiriyle canlıya erişimi var. Yani hisse değerlerinin artışının somut bir karşılığı var. Yapay zeka strateji ve yatırım gerektiriyor. Ancak yine de her şey toz pembe değil. Birincisi, yapay zekanın söylendiği gibi bir sihirli değnek olmadığı ortaya çıktı. İddia edildiği gibi yapay zeka ile her şeyi yapamıyorsunuz. Bu yeni oyuncağın dönüştürücü gücünün ortaya çıkması için çok özel ve yoğun bir emeğe ihtiyaç var. Bu ise hem çok ince stratejiler hem de yatırım gerektiriyor. Şirketler yapay zekayı iş süreçlerine dahil etmek için özgün stratejiler geliştirmek zorundalar. Yapay zeka hizmeti veren şirketlerse ürünleri ne olursa olsun chatbot, ML, uygulama veya arayüz sürekli daha fazla yatırım yapmak mecburiyetindeler. Çünkü yüksek katma değerli yapay zeka çözümlerini müşterilerine sunabildikleri ölçüde başarılı olabilecekler. Büyük soruysa işte tam burada şekilleniyor. Yapay zekaya yaptığımız yatırımlara değecek mi? Bu yatırımlar bize makul geri dönüş süreleri sunacak, getiriler yaratacak mı?
Basit gibi görünen bu soru, yapay zekanın sadece ticari değil, teknik ve ahlaki biçiminin oluşmasında da kritik bir öneme sahip. Gaffar Yakınca, gaffaryakınca.com.